Yerleştireceksiniz. Peki devam edelim ikinci sorudan. Ne diyor bakalım ikinci soruda? Diyor ki aşağıda verilen MNPS bir dikdörtgeni var. Şurada MNPS bir dikdörtgen ve buradaki MNE bir üçgendir diyor. MN kenarına ait yükseklik 30 santimetreymiş. Şimdi hangi kenara ait diyor?
Evet.
MN kenarına. Bakın burası çok önemli. MN kenarını şimdi ben renkli bir kalemle çiziyorum Ahmet. Demin söyledin ya bak MN kenarı şurası değil mi? Ben şimdi bu MN kenarına ait yüksekliği çizmem için ne yapacağım? Karşı köşesine bakacağım. Şimdi diyorum ki MN'ye ait bir yükseklik istiyorsan MN'nin karşı köşesinde kim var? E noktası var. E noktasından MN uzunluğuna bir dikme ineceğim. Ve bu doğru ne olacak? Yükseklik olacak. Kime ait? O doğruyu kime iniyorsam ona ait. Bak şimdi ben bu doğruyu kime iniyorum? MN'ye iniyorum. Böyle dik olur mu? Böyle olur mu? Hayır. Dimdik bu şekilde indim. O zaman buradaki ne diyelim? EH diyelim. EH doğrusu MN kenarına ait bir yüksekliktir. Peki. Sonra diyor ki bu yüksekliğin uzunluğu neymiş? 30 santimetreymiş. MN kenarına ait yükseklik. Burası 30 santimetre ise PN de paralel olduğuna göre bu bir dikdörtgen ya. Bu doğru buna paralel olduğuna göre burası da 30 santimetre. Aynı şekilde şu doğruya da paralel burası da 30 santimetre. Sen ne soruyorsun bana? PN ile SM'nin toplamını soruyor. PN 30, SM 30. Topladım ne oldu? 60 santimetre. Anladık mı?
Anladık da hocam bir soracağım.
Evet hocam.
O zaman PNSM işte toplamı 30 sa 2'ye bölersek SM 15 olmaz mı hocam?
Söyle. Hayır. PN'nin uzunluğu 30, SM'nin de 30.
SM'nin
O yüzden PN ile SM'yi ne yaptım? Topladım. 60 santimetre oldu. Geldim şimdi o 5. soruya. 5. soruda ne diyor? ABCD karesinin çevresi 84 santimetreymiş. Çevresi 84. Karenin bütün kenar uzunlukları birbirine eşittir. Öyle değil mi? Burası da eşit. 4 tane kenarı var. 4 tane kenar, 4 tane kenar 84'e mi eşitmiş? 4 tanesi 84'e eşitse bir kenarı neye eşit olur bir tane kenarı? 84'ü ne yapacağım?
21.
4'e böleceğim. Oradan ne çıkacak? 21 santimetre çıkacak. Şimdi bir kenar uzunluğunu ne buldum? 21 buldum. Şimdi bu geometri sorularını çözerken verilenleri her daim şekil üzerine yerleştirirsen daha iyi görürsün. Ve ben o yüzden 21'i yerleştirdim. Herkes sesini kıssın. Alper kıs sesini.
Sonra AEB üçgeninde AB kenarına ait yüksekliğin uzunluğunu soruyor. Bakıyorum AEB üçgeni şurası değil mi? Burası. Bu üçgende AB kenarına ait diyor. AB kenarı neresi? Şurası. AB kenarına ait yüksekliği bulmam için bu doğrunun karşı köşesine bakmam lazım. Karşı köşesi kim? E. E noktasından AB'ye bir tane dik inersem bu doğru ne olmuş olacak? Yükseklik olacak. Peki bu doğru şu doğruya paralel midir? Evet, değil mi? Paraleldir. Burası çünkü 90 derece. Burası da 90 derece. Öyleyse 21 ise burası da ne olmak zorunda? 21. Bana da AB kenarına ait yüksekliği soruyor. Yani biraz önce bulduğum 21 santimetre. Anladık mı?
Evet.
Peki geldim diğerine. Diyor ki A noktalı bir kağıt verilmiş ABC üçgeninde BC kenarına ait diyor. BC kenarına ait yüksekliğin uzunluğu 30 santimetreymiş. Önce bakıyorum. BC kenarı neresi? Burası. Buna ait bir yükseklik istiyorsa bunun karşı köşesine bakıyorum. Karşı köşede kim var? A var. Şu şekilde dik inersem bu doğru ne olacak? BC kenarına ait yükseklik olacak. Kaç santimetreymiş? 30 santimetreymiş. Peki ne diyor? Ben bunu yerleştirdim. Peki buna göre diyor KLM üçgeninde LM kenarına ait yüksekliği bulalım diyor. Şimdi KLM üçgeni neresi? Burası, bu üçgen LM kenarına ait diyor. LM kenarı burası mı? Evet. Buna ait yüksekliği istiyorsa bu doğrunun karşı köşesi burasıysa buradan buna bir tane dikme uzatıyorum. Yani şu çizdiğim uzunluk ne olacak? H olacak. Peki kaç yüksekliği bulalım, kaç santimetre? Bu noktalı kağıt olduğuna göre şurayı da 30 santimetre buldum ya. Her iki nokta arasın kaçar santimetre onu bulacağım. Bakıyorum 1, 2, 3, 4, 5. 5 birim kaç santimetreymiş? 30 santimetreymiş. 5 tanesi 30 santimetre ise bir tanesi kaç santimetre olur? 30'u 5'e bölerim, 6 santimetre olur. Yani şu iki nokta arası bir tane aralık kaçmış? 6 santimetre. Peki bana sorduğu LM'ye ait yükseklik yani KM'yi soruyor. Bakayım kaç tane aralık var? 1, 2, 3, 3, 4. Şurayı sileyim. Şöyle daha iyi göreyim. Değil mi? Şöyle yapayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 birim var değil mi burada? Peki 7 birim ne olur o zaman? Bir birim 6 ise 7 birim 7 çarpı 6'dan 42 santimetre olur. Demek ki 42 santimetreymiş. Anlaşıldı mı?
Peki o zaman diğer soruya geçelim.
Evet.
3 tane kare var. Birbirinden farklı boyutta gördüğünüz gibi. En büyüğü 30 santimetrelik bir kare. Sonra onun üzerinde onun uzunluğunu vermemiş ama şu aralıkları vermiş. Bakın arta kalan kısım birer santimetreymiş. Burayı vermiş. Buradaki arta kalan kısım ikişer santimetreymiş. Burayı vermiş. Ne diyor bana? Bir tane burada yeşil kenarlı bir üçgen çizmiş ya, ABC üçgeni. ABC üçgeninde AB kenarına ait diyor. Yüksekliğin uzunluğunu soruyor. Bu şimdi benim için çok önemli bir bilgi. Şimdi burada önce ne sorduğunu bir çizmek istiyorum. AB kenarı neresi? Önce onu çiziyorum. Al burası işte AB kenarı. Bakın mavi kenarı böyle kalın kalın sizin için çizdim. AB kenarına ait yükseklik karşı köşeden indiğim dikme midir? Evet, aynen öyledir. Yani bana şu uzunluğu soruyor. Şimdi ben bu uzunluğu bulmam gerekiyor. Peki bulalım. Bu uzunluğu bulmam için şu uzunluğu, küçük karenin, ortanca karenin uzunluğunu bulmam lazım. Karenin bütün kenarları birbirine eşit nasılsa. En alttaki karenin uzunluğunu bilmiş olmam benim için çok güzel bir şey. Şimdi çocuklar, ben diyorum ki buradaki karenin uzunluğu şurası 30 santimetreymiş ya şurası. Burası 30 santimetre ise şurası da komple 30 santimetre olmak zorunda mı? Şurası evet olmak zorunda.
Evet.
Peki orası da 30 santimetre olacaksa kalan şurada parçalar birer santimetre gördünüz mü? Bir bir daha nedir? 2. O zaman 30'dan 2'yi çıkartırsam ne kalır? 28. Demek ki şu aradaki kısım şurası 28 santimetre. 28, 29, 30 değil mi? Öyleyse ortanca karenin bir kenarı neymiş? 28'miş. Yani şu uzunluk neymiş? Bana burası lazım. 28'miş. Geldim diğerine.
24.
Peki çocuklar, burada şurası 2 santimetre, şurası 2 santimetre ise nedir? 4 santimetre. Ortanca karenin bir kenar uzunluğu 28 ise 28'den 4'ü çıkartırsam, 28'den 4'ü çıkartırsam ne kalır? 24 kalır. Demek ki buradaki en küçük karenin de uzunluğu neymiş? 24'müş. Bakın burayı bir daha siliyorum şimdi. Tekrar gösteriyorum size. Ben şimdi şu uzunluğu, ortancanın bir kenarını 28 buldum. Peki bu uzunluğu ne buldum? Şu uzunluğu 24 buldum.
Burasını adam kendisi zaten ne vermişti? 30 vermişti. Ben bu çubukları ucuca ekleyeyim.
30. 24, 28, 30.
24. Evet 24. Ondan sonra burası 24. Sonra 28. Ondan sonra kim var? 30 var. Bunları alt alta toplarsam zaten benden yüksekliği yani şurayı istiyor. Burayı istemiş olması zaten bu uzunlukla aynı şey. Yani bunların hepsini ne yapmış olacağım? Toplayacağım. Toplarsam 12, 4, 5, 6, 7, 8. Demek ki yükseklik ne kadarmış? 82 santimetreymiş. Anladınız mı?
Evet.
Tamam.
Evet.
Şimdi diğer soruya geçelim. Diğer soruda bakalım ne söylüyor bize. Bakalım. Diyor ki yandaki şekilde diyor ABC üçgeninde BC kenarına ait yüksekliğin uzunluğu. BC kenarı neresi? Şurası değil mi? Bakın burası. Çiziyorum renkli bir kalemle ki anlayayım. BC kenarına ait yükseklik neresi? Şurası mı? Evet. BC kenarına ait yüksekliğin uzunluğu yani kaç santimetre? 6. Ne olmuş? 6 santimetre ile DBC üçgeninde BD kenarına ait uzunluğun toplamı. Peki o zaman şimdi diğer üçgeni çiziyorum. DBC üçgeni neresi? Şurası DBC üçgeni. BD kenarı diyor. BD kenarı neresi? Burası. Buna ait yüksekliği istiyorsa diyorum ki kime ait istiyorsa karşı köşesinden ne yapacağım? Dik ineceğim. O zaman 2, 4 daha nedir? 6 santimetre. Öyleyse buraya ait yükseklikte ne oldu? 6 santimetre. Bunların nesini soruyor bana? Toplamını soruyor. 6 ile 6'yı topladım. Ne çıktı? 12 santimetre.
12.
Tamam mı? Geldim diğerine. Şimdi şurayı bir sileyim. Bakalım. Yanda bir dikdörtgen verilmiş. Uzun kenarı kısa kenarının iki katıymış. Şimdi burası uzun kenarı, şurası kısa kenarı. Kısa kenarına bir kat diyeyim. Bir tane kat diyeyim. Yani K harfi diyeyim. Kısa kenarının iki katını olduğuna göre burası ne olacak? İki kat olacak. Burası bir katsa, bir katsa kısa kenarı. Burası ne oldu? İki kat oldu. Dikdörtgenin çevresi de 48'miş. Yani bütün kenar uzunluklarının toplamı 48. Şimdi kaç tane bir kat var? İki tane. Kaç tane iki kat var? İki tane. Toplayayım hepsini. Hepsini sırayla topluyorum. 2, 3, 5, 6. 6 tane kat neye eşitmiş? 48 santimetre. 6 kat 48 santimetre eşitse bir kat kaça eşit oldu? 8 santimetre. Peki o zaman şu kenarları bir sileyim burada. Bir kat yani kısa kenarı neymiş? 8 santimetre. Burası iki katı olduğuna göre uzun kenarı 16. Yani 8'e 16 santimetre olan bir tane neyin var? Dikdörtgeni var. Sen bana ne soruyorsun? Şimdi bakıyorum.
AEB üçgeninde, ha iyi tamam çizeyim onu şöyle. AEB üçgeninde diyor. Renkli kalemle çalışırsam daha iyi görüyorum. AEB üçgeninde diyor. Tamam. AB kenarının yüksekliğini, AB kenarına ait bir yükseklik bulmam lazım. Yani neresi? Şurası. AB kenarına ait yüksekliğinin AED üçgeninde, AED üçgeninde AD kenarı neresi? Şurası. AD kenarına ait yükseklik neresi? Burası. AD kenarına ait yükseklikten kaç santimetre kısadır? Onu soruyor. Şimdi bulalım. Çocuklar, şimdi bunu böyle uzattığımda şurası 8 santimetre ise burası da 8 santimetre midir? Evet. Peki buraya 4 4 der miyim?
Evet.
Aynen derim. Peki burası komple 16 ise şurası da böyle uzattığımda 16 olacak. 8 8 daha nedir? 16'dır değil mi? Öyleyse bu üçgene ait yükseklik 8 santimetre, kırmızı üçgene ait yükseklik 4 santimetre. 8 4'ten kaç santimetre kısadır? 4 santimetre kısadır. Anladınız mı?
Evet.
Peki
Pek değil hocam.
katılım ne oldu? 15 kişi olduk. Güzel. Peki altta soru var mı?
Kim geldi?
Evet var.
Hocam ben pek anlamadım.
Anlamadın. Burada kısa kenarla uzun kenarı bulduk ya Alper, 8'e 16 santimetre. Onu bulduktan sonra kırmızı üçgenin yüksekliği şurası değil mi?
Evet hocam.
Şurası komple 8 olduğuna göre şurası, burası da 8'dir.
Evet.
Burası tam ortası olduğuna göre 4'e 4'tür. Burası 16 santimetreymiş ya. O zaman tam ortası olduğuna göre 8'e 8'dir. 8 4'ten ne kadar kısadır diyor. Çıkardım 4 santimetre. Tamam. Oldu mu?
Tamam hocam.
Peki şimdi geldim diğerine. Diyor ki ABCD dikdörtgen diyor. EBG de dik üçgendir diyor. Bakalım ABCD bir dikdörtgenmiş. Yani şurada açılarım ne olacak? 90 derece. Şurası bir dik üçgenmiş. Dikdörtgenin çevresi 28 santimetreymiş. EBC üçgeninin, EBC üçgeninin diyor kenarlarına ait yüksekliklerin toplamını bulalım diyor. Şimdi EBC üçgeninin burada yüksekliği, bütün yüksekliğini soruyor. Yani dik üçgen olduğuna göre BC uzunluğu bir yüksekliktir. EB uzunluğu bir yüksekliktir. 8 santimetre de bir yüksekliktir. Ben şurayı bulacağım. Şurayı.
Çevresi dikdörtgeni 28 santimetreymiş ya. Bakalım ABCD dikdörtgenin uzun kenarı 12 ise burası da 12'dir. 12 12 daha nedir? 24'tür. 28'den 24'ü çıkarayım. Çevresi 28 ise ne kalır? 4. 2'ye böldüm 2. Yani kısa kenarı şurası 2 santimetre, şurası da 2 santimetre. Şimdi bunları bulduktan sonra gelelim sorusuna. EBC üçgenindeki bütün yüksekliklerin toplamını soruyor. Her kenara ait. Şimdi şurası çocuklar, şu EB uzunluğu BG kenarına ait nedir? Bir yüksekliktir, değil mi? Evet, yüksekliktir. Tamam. O zaman 8 2 daha nedir? 10. Birinci yüksekliğim H1 10 santimetre. Geldim şu kenara. Burası da bir yüksekliktir, değil mi? Evet, burası da bir yüksekliktir. Kaç santimetre? 17. 17 santimetre. Bunu yazdım. Bir de şu EG kenarına ait, yani şu kenara ait bir yükseklik var. O da kim?
21.
8 santimetre. Onun yüksekliği. Üçüncüsü de neymiş? 8 santimetre. Bunları toplarsam ne olacak? 35 santimetre bütün yüksekliklerin toplamı oldu. Anladık mı?
Evet.
Peki geldim diğer soruya. Evet. Şimdi sonunda alana geldik. Şimdi alan çok önemli bir konu. Burada yüksekliği anlatmamın asıl nedeni zaten alandır. Şimdi burada temiz bir sayfa açıp o temiz sayfada önce biraz bir şeyler size anlatacağım. Çok dikkatli dinleyin beni çocuklar. Şimdi bir tane herhangi bir üçgen çiziyorum. Bakın kırmızı üçgen. Tamam. Bunu da çizdim. Ben bu işi çok iyi dinliyorsunuz değil mi? Çok önemli çünkü.
Evet.
Hocam dersteyim şimdi. Tamam bay bay. Şimdi ABC üçgenini çizdim. ABC üçgeninde ben alan istiyorum. Alan nedir? Şu uzunluk şu içini taradığım kısmın 10 dakika kalmış çocuklar. Bu içini taradığım kısmın alanını bulmam demek. Peki nasıl bulacağım peki bunu? Çocuklar ben bu üçgenin alanını bulmam için mutlaka yüksekliğe ihtiyacım var. Hangi yükseklik olduğu hiç önemli değil. Herhangi bir kenara ait yükseklik. Mesela burada BC kenarına ait yüksekliktir. Şu BC kenarı mı? Evet. BC kenarına ait yüksekliği şu şekilde çizeyim ben. Evet. Ne oldu? Burası H diyeyim ben buna. Bir yükseklik oldu. Sonra ben buradaki AH uzunluğunu bulmam için, daha doğrusu AH uzunluğunu biliyorsam ABC'nin alanını bulurum. ABC'nin alanı eşittir.
Hangi tabansa BH mı? Evet. Taban çarpı yükseklik bölü 2 her zaman bana alanı verir. Mantık şudur çocuklar. Siz hangisini taban istiyorsanız onu seçersiniz. O tabana ait yüksekliği bulursunuz. Tabanla yüksekliği çarpıp 2'ye böldüğünüzde oradaki üçgenin nesini bulursunuz? Alanını bulursunuz. Buradaki mevzu taban ve yükseklik arasındaki ilişkidir. Ben Emirhan yazma, niye yazıyorsun? Videoyu dinledikten sonra yazacaksın. Şurası BH uzunluğu, BC uzunluğu değil mi? Ben bu BC uzunluğuna taban dedim. Neden öğretmenim buna taban dediniz? Çünkü BC'ye ait yükseklik var. Mesela burası 5 santimetre. BC'nin yani tabanın uzunluğu da 10 santimetre. O zaman alan ne çıkacak? Taban 10, yükseklik 5 bölü 2. 50'nin yarısı nedir? 25 santimetre karedir. Yani alan taban çarpı yükseklik bölü 2'dir diyoruz. Tamam mı? Peki o zaman gelelim buradaki anlatılan şeylere. Bakalım şurası nedir çocuklar? BC uzunluğu değil mi? BC uzunluğu A santimetreymiş. Burası da H. A ile H'ı çarpıp 2'ye böldüğümde alanı bulurum. Peki bu bir dik üçgen mi? Dik üçgen. Dik üçgende de tabanı diyelim ki A dedim. Diyorsun ki ben sana taban dediysem mutlaka sana ait bir yüksekliğim olmalı. Bunun karşı köşesinden bir tane dik inersem ne olacak? H yükseklik olacak. O yüzden AH bölü 2. Bu da nasıl bir üçgen? Geniş açılı bir üçgen. Yani 3 tip üçgenim var. Dik açılı üçgenim var, geniş açılı üçgenim var ve dar açılı üçgenim var. Demin anlattım dar açılı. Dik açılı bu şekilde. Peki genişe baktım. Tabanına AH dedim. AH tabanına. Karşı köşeden hiç böyle dikinilir mi? Al sana yükseklik diyebilir misin? Hayır, öyle yükseklik olmaz. O zaman nasıl diyeceğim? Ben şuna AB'ye karşı köşeden şu şekilde dik inebilirim. Burası yükseklik olur. O yüzden A çarpı H bölü 2. A, o da benim gibi bu değeri vermiş şansa. Geldim. Bunların alanlarını bulalım. Burayı anladınız mı?
Evet.
Tamam. Evet. Çok önemli bir konu çocuklar. Noktalı kağıt olduğu için birimleri say diyor. Ben istediğim şekilde dikineceğim şimdi. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Burası kaç? 6. Bu tabana karşı köşeden bak, kurduğum cümleye dikkat et.
6.
Diyorum ki karşı köşeden sen Karşı köşeden dik inersen o tabana ait ne olur? Yükseklik.
Yükseklik.
Yükseklik olur.
Bunun karşısında bu var.
6 birim.
Burası 1, 2, 3, 4.
6 birim.
Evet, burası da 6 birim. Bu yükseklik. O zaman alan ne olacak? 6 çarpı 6 bölü 2.
6.
36'nın yarısı ne? 18 birim kare. Peki bunun alanı buymuş. Geldim senin alanına. Nasıl bir üçgen bu? Dik üçgen. O zaman dik kenarlardan bir tanesi ne olacak? Yükseklik olacak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Burası ne? 7. Bunu ben taban seçersem, bu tabana ait yükseklik, evet, burası kaç birim?
7. 5.
5 birim. O zaman diyorum ki taban çarpı
5. 7 ile 5'i çarpacağız.
1, 2, 3, 4, 5.
2'ye böleceğiz.
Evet, 35 bölü 2 ne olacak? Yani 17,5 bunun alanı olacak. Peki yine bu dik üçgenmiş. Burası kaç?
Hocam birazdan bitecek.
2.
2 birime 4 birim.
Tamam. Birazdan bitecek. Sonra 12.30'da tekrar başlayacak.
5 birim.
4 dakika var. Burası kaç? 1, 2, 3, 4, 5.
5.
Burası da 5. O zaman dik üçgenin alanında
5 çarpı 2 10. Onu da 2'ye böleceğiz.
o zaman Alper şöyle de diyebilir miyiz?
5.
Dik üçgenin alanı, bak buraya yazıyorum, size defterinize sonra yazacaksınız. Dik açılı üçgenin alanı nasıl bulunurmuş? Aynı zamanda dik kenarların çarpımının yarısıdır da diyebiliriz. Bu şekilde de diyebiliriz. Dik kenarlar kim? 2 ile 6 birbirine dik değil mi? Evet. 2 ile 5'i çarpıp yarısını alabilirim. Geldim buna. Bakın geniş açılı bir üçgen. Şu kenar neredeyse yere düşecek. Ya o zaman ben şunu taban seçsem. Canım bunu taban seçmek istedi. Sen taban olsan. Bu tabanın karşı köşesinde böyle dik olur mu? Hayır, dümdüz böyle olur. O zaman ben bunu tık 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 uzatırım. O zaman bunu da böyle hop dik inerim. Burası ne olur? H olur. 1, 2, 3, 4, 5. Yüksekliğim ne kadarmış? 5. Peki burası kaç? 1, 2, 3, 4, 5. Şansa taban da 5. O zaman alan ne olacak? Taban çarpı yükseklik bölü 2'den 25 bölü 2, 12,5 olacak. Buna sıra geldim. Buna sıra geldim. Şimdi ben bu sefer burada bunu taban seçmek istiyorum ama bu birim noktalı kağıtta bunu sayamam. O zaman diyeyim ki ben seni seçmeyeyim diye.
H yapacağız.
Dedim ki aynen. Peki şunu seçeyim bak. 1, 2, 3, 4, 5. Bunu taban seçeyim. Bunun karşı köşesi neresi? Burası. Böyle dik olur mu? Hayır. Nasıl dik olur? Şunu şöyle uzatırım.
4 birim. 4 birime 5 birim. 5 ile 4'ü çarpacağız hocam.
Evet.
Sonradan sonuç 20 çıkacak hocam. 20'yi de 2'ye böleceğiz hocam.
Alper, Alper, sesini kıssana, senden mi geliyor o ses? 1, 2, 3, 4.
Hayır hocam.
Burası neymiş? 4 santimetre. O zaman taban çarpı yükseklik bölü 2'den ne çıktı? 10 çıktı. Peki buna bakalım. Benim canım 1, 2, 3, 4, 5, 6 santimetre olan bu kenarı yükseklik seçmek çıktı. Bunun karşı köşesinden 1, 2, 3, 4, 5. 5 santimetre seçtim. 6 çarpı 5 bölü 2, 30 bölü 2'den 15 birim karedir. Anlaşıldı mı?
Evet.
Peki. Geldim diğerine.
Hocam 2 dakika kaldı. Buraya girersek çıkamayız.
Evet hocam.
2 dakikada bir tane en azından anlatırım diye düşünüyorum. Bakalım anlatabilecek miyiz? Kısmet artık. Şunu şöyle büyüttüm. Şu bir tanesini anlatayım. Şimdi ABC üçgenin alanını soruyor. Tabanı 10 santimetre. İstediğim şey ya hangi kenarı verdiyse o kenara ait yükseklik verdi mi? O zaman tamam, benden iyisi yok. Ben buradan buna yükseklik derim. Taban 10, 10'a karşı köşeden dikinmiş. O zaman 6 santimetre yüksekliktir. 10 çarpı bölü 2, 6 bölü 2'den ne çıkacak çocuklar? 30 santimetre kare çıkacak. Buna geldim. Geniş açılı bir üçgen. Tabanı 11 santimetreymiş değil mi? Şimdi bu 11 santimetreye karşı köşeden bunu çık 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 uzattım. Dikinmiş mi? İnmiş. O zaman ne diyorum? Tabanı 11, yüksekliği 8 bölü 2. Bu 4 santimetreyi senin kafanı karıştırmak için vermiş. Bu üçgenin alanı bu üçgene ait bir kenarın uzunluğuyla ancak bulunur.
4.
O yüzden ne çıkacak buradan? 44 santimetre kare çıkacak. Peki diğerine geldim. Diğerine geldim.
Tabanı 6.
Evet, dik üçgen aynı zamanda şöyle diyebiliriz. Dik kenarların çarpımının yarısı. Dik kenarlar 6 çarpı 9 bölü 2. 6'nın yarısı nedir? 3'tür. 27. Peki, bugünlük bu kadar yeter. Aradan sonra tekrar görüşmek üzere çocuklar. 12.30'da görüşürüz. Tamam mı?
Hocam aynı kodla mı gireceğiz?
Evet, aynı kodla gireceksiniz.
Tamam.
Tamam, bay bay.
Alper Brawl Stars'ı.